Evet. Bu parçayı fazla çalmamı istemiyorlar. Herhalde bir şey olan var. Diliyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hepinize. Evet. Eski pazardan gelenlerden kimse kalmasın bak. Geride kalır sonra ağlar. Kayboldum ben diye.
Teselli sen ha gecelerde deliyle teselli, bülbül sesini baykuş şeytana değişmem. Ah aman, ah aman, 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 aman.
Evet, teşekkür ediyoruz. İyi geceler efendim.
Ben hoş geldin dedim ama sen olsun olsun olsun.
Hadi yenge. Hadi abi, Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle gel.
Hadi bay bay.
Güle güle güle.
Sağ ol, sağ ol, çok güzel.
Evde günah var. Hadi yolcular biraz. Düştüm sen.
Muazzez'de sıra kalmadı. Vallahi kalmadı.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hocam Allah'a hoş geldin. Abi dışarı gidin ama.
Hadi devam et ya, devam et, devam.
Son. Tavuk mavuk yedin mi?
Ha?
Tavuk mavuk var mı?
Yok yok. Sarmayla karpuz.
Ne oldu ya?
Söyleyelim.
İyi oynadın. İyi oynadın diyorum.
He?
İyi oynadın.
Oynamadım, ağladım. Gözüm zaten görmüyor ya. Gözüme tutma.
Alkış. Dayı ne haber?
İyi.
Kınadan geldi.
Ya çekme.
Oynuyor, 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 bu hale geldi işte.
Çekme.
Çekmiyorum ya.
Çekme.
Ben çekmiyorum.
Çekilsin.
Ne oyunları oynadın?
Ben gol bastı oynadım, halay çektim. Um, bir şeyler oynadım işte.
Bir şeyler mi oynadın? Yeni oyun öğrendin mi? Eski bildiklerinle mi oynadın? Hmm. Sanki uykun gelmiş gibi. Yorulmuşsun.
Saçı bozulacak, makyajı bozulacak, uyuma bence.
He. Sen başına bir torba geçir.
Çekmiyorum ki.
Bilmiyorum.
Çekmeyin ki. Çünkü kırmızı yanıyor. Kırmızı yanıyor.
Kırmızı yanıyorsa çekiyor demek.
Kapat az. Kapat bir.
Sen boyuna kendini mi çektiriyorsun?
Yan gelmiş yatıyor burada.
Kapat bir makineyi.
Ne oldu Ferdi?
Midem acayip
Ne yapıyor?
Sayın Tayfur.
Şahin abi ne yapıyor?
Sayın Tayfur. Ferdi.
Ne var?
Bak bu tarafa ya, bir gözün görelim. Buraya bak. Alo.
Ne var?
Ne var denilmez efendim denilir.
Efendim.
Evet. Bak bakayım bir dakika bak. Öyle değil ama kendi gözünle bak.
Kendi gözümle bakıyorum. Ben seni çekiyorum.
Bakayım senin gözün ala mı? <laughs> Fiskos, fiskos, fiskos. Ha, damat da buradaymış.
Lütfen özelimize girmeyin.
Damat bey.
Rahatsız etmeyin.
Kınayı götürdünüz.
Götürdük.
Nasıl geçti?
Verdik tepsiyi geldik. Dur bakayım ne verdiler ne.
Beleş mi verdin? Bakalım, bakalım parayı.
<laughs> Oo fena değil, iyi.
Kaç para? Bakayım ben.
on yedi lira.
Şöyle göster. Kına parası değil mi bu?
Ucundan göstereyim.
Hmm, kına parası. Onu saklıyorsun biliyorsun değil mi?
Bu eskimiş. Bunu bu sene değiştirmemiz şart.
Biraz daha yaklaşıyorsun finale.
Finale bir şey kalmadı.
Şahin abim burada her zaman şeydir. <laughs> Kamera elinde, İbo askere giderken, ben giderken.
Saat on iki oldu mu? Gittim.
Final. <laughs> Yani kına da biraz çekiniyordun herhalde.
İyi geçti.
Kına işi de bitti.
Kına işi de bitti. Onu da atlattık.
Daha dur, sıkıştırma yeni başladı.
Bir yarınımız kaldı.
Yarın da Allah kerimdir.
Yarın da birkaç saat. O zaman.
Sorun ondan sonra başlıyor.
Oynama işi oldu mu ama şey neydi?
Oynama işi olmadı mı?
Zorla.
Yok, o sürüklemedi de.
Gördüm, yakaladım kamerayla. <laughs> Ya bizim sülalede Osman hariç herkes güzel, oyun, oyun yok bizde.
Delil, delil olarak delil olarak göstertiriz onu.
<laughs> Bir Osman güzel oynuyor oyunu. Bizde hiç oynayan adam yok. <laughs> Soran oynuyor herkes.
Ne gülüyorsun da?
Diyorum ki Kına da zorla oynuyor da şey, kız bunu sürüklüyor. Oynarken kolundan <laughs> haydi oynayalım diyor. Yakaladım kamerayla.
Sen, sen kendi oyunundur.
Dayım, dayımın yediği içtiğinden ben de yiyip içeceğim.
Ya ben de bilemiyorum işte diyorum da bir Osman oynuyor bizden. Oynayan oyunu bilen bir Osman var. Salih'i görmedim yalnız. Bir de bizim a, şey ee, yok.
Mustafa.
Mustafa oynuyor.
<laughs> O stil bambaşka.
Stil onun yaslanma stili. Nasıl duruyor <laughs> sanki arkadan biri asılıyormuş.
Ya dinler Şahin abi dur.
Şuradan biri çekiyormuş gibi. Senin düğününde de öyleydi.
Ha biliyorum, tim tim tim.
Olsun, güzel oynuyor ama.
Aslında şey iyi oynuyor senin.
He?
Eşin adı neydi?
Enes.
Enis de güzel oynuyor. Oo, değil mi? <laughs> Unutmamış. Hoşuma gitti onun oyunu.
Şöyle.
Gerçekten hoşuma gitti. Güzel oynuyor. Tamam.
Nasıl yapmış ya? Enes böyle yapıyordu düğünde. <laughs> Göbekte var ya böyle.
Serer menisi seni.
Ha birisi dolma çalmış.
Bak şunu da yarın çekersin.
Kendiye bakıyor. Şahin abi sana bakmıyor daha, görüyor musun? Kendiye bakıyor.
Evet, bizim yetim kaldık.
Ha ha kızım kalk.
Yetim garip.
Hadi bakayım kızım, acele et biraz yemeği. Haydi da gidelim, Taner'im bize uyusun.
Karnım aç ya.
Ha? Hadi gel, gel o zaman.
Ne var yukarıda?
Baran
Yemek hadi.
Sen de gel.
uyanmış, yengem öpmüş öpmüş uyumuş.
Sen de gel sen Pamuk. Elif.
Gel.